Merhaba arkadaşlar, ben Yılmaz Sandıkçı. Dış ticaret konuşmaya devam ediyoruz. Bu videomuzun konusu dış ticarette sözleşmeler. İhracatta veya ithalatta sürecin başından sonuna kadar sorunsuz gitmesi müşteriyle veya tedarikçiyle yapacağımız anlaşmaya bağlıdır. Yapacağımız anlaşmada tarafların sorumlulukları ve yükümlülükleri doğru düzgün belirlenmişse süreç düzgün gidecektir. Bunu yapmanın yolu da sözleşmedir. Sözleşme, ihracat sözleşmesi veya ithalat sözleşmesi fark etmeksizin bir satış sözleşmesidir. Ve her satış sözleşmesinde olması gerektiği gibi dış ticaret sözleşmelerinde de taraflar, tarafların adresleri, tarafların iletişim bilgileri, tarafların birbirlerine yapacakları ihbarlarda, tebliğlerde hangi medyanın kullanacağı, hangi bilgilerin kullanacağı detayları, tarafların temsilcileri, sözleşmeye konu ürünün, hizmetin veya malın tanımı, fiyatı, tutarı, ödeme şekli, teslim tarihi, kabul şartları, gerekiyorsa deneme üretiminin nasıl yapılacağı veya örnek ürünün nasıl teslim edileceği, gerekmesi halinde kullanılacak olan ham maddenin hangi tarafın sorumluluğunda olduğu, ham maddenin teminini ve ödemesini hangi tarafın yapacağını belirlemek sözleşmelerde önem arz etmektedir. Teslimden önce yapılan denemelerde kabul şartları sağlandıktan sonra yükleme, müşterinin fabrikasına veya deposuna malların iletilmesi, ardından müşterinin yerinde tekrardan kurulum, eğitim çalışmalarının detayları, bu süreçteki masrafları kimin karşılayacağı sözleşmede bulunması gereken önemli bilgiler arasındadır. Teslimat yapıldıktan sonra daha önemli bir sürece geçiyoruz. Artık ürün, mal, her neyse müşterinin mülkiyetine geçmiş durumda, müşterinin kullanımında ve bu, bu süreçten sonra garanti süresi başlıyor. Sözleşmede garanti süresinin ve garanti kapsamının da açıkça belirtilmesi ileride müşterimizle sorun yaşamamak için önemli bir bilgidir. Sözleşmelerde ihtilaf halinde hangi mahkemelerin, hangi ülke mahkemelerin geçerli olduğunun belirtilmesi de önemlidir. Çünkü ileride yaşanabilecek sorunlarda taraflar kendi lehlerine olacak ülkelerdeki mahkemeleri tercih ettikleri için bu da haksızlıklara sebep olmaktadır. E, yetkili mahkemelerin sözleşme aşamasında belirlenmesi önemli bir konudur. Bununla birlikte sözleşmeye bir süre koymakta taraflar arasında düzenli bir ilişkinin yürümesini kolaylaştıracaktır. Arkasından tarafların imzası ile işlem tamamlanır ve artık işbirliği başlamış olur. Dış ticarette sözleşmeler konusuna değindiğimiz bu videomuzda da sona geldik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.